Şimdi yaşlı bir ağaç varmış burada. Bu da kutsal. Bu çok yaşlı bir ağaç. Burada yem veriyorlar. Kuşlar yiyor. Budist inanışına göre yine. Burada herhalde işte bunlar herkes parayla yem alıp bunları vermişler. Bu ağaca veriyorlar bunları. Ne olacaksa. Bu yemek, memek ne varsa hepsini bu ağacın üzerine koyuyorlar. Şu kutsal bir ağaç. Çok yaşlı bir ağaç. Bunu görmeye geldik özel. Ta 15-20 dakika saptık yoldan. Buraya geldik. Bu da yine tütsü yapıyorlar galiba ya. He, bu tütsü yapıyorlar yine şey Budist inanışına göre. Bu güvercinler de bu arada faydalanıyor. Bol bol yemek şey yiyorlar. Yem yiyorlar. Devamlı bir yem veriyorlar bunlar. Şamanlar da öyle. Bunlar da kuşlara devamlı yem veriyorlar. Bunların ibadetleri bu şekilde. Bizim Barsa da burada. Amina, Amina. Ne yapıyorsun sen Amina? He. Bay bay yap bakayım. Bay bay yap. Amina bay bay yap.
Sen okçu vurma. Sen okçu kararı
Heh. Bu işte bu güvercinlere yem veriyorlar. Bu ne oluyor? Budist mi oluyor şimdi? Budistlerin.
Budist, şaman aynı.
Şaman, Budist burada birleşiyor. Şamanlar da yem veriyor. Budistler de yem veriyor. O ağaç bu ağaç değil mi? Yaşlı ağaç. Hangisi? Nerede?
Tamam, gidiyorum.
Ha, oraya mı gideceğiz şimdi? Yaşlı ağaca mı gidiyoruz?
Evet.
Ha dur, yaşlı ağaca gidecekmişiz. Nerede? Ha. Bu yaşlı ağaca bakacağız. Pardon, bunlar yaşlı ağacı başka bir yerdeymiş. Dur. Orası çok önemli bir yer. Hepsi oraya gidiyor ziyarete. Yaşlı ağaç. Bakalım nereye bu yaşlı ağaç. Güvercinler bedavadan geçiniyor burada. Hepsi devamlı yem veriyor. Her taraf yem dolu. He? Hangisi?
Yok, biraz da geliyorum.
Daha çok mu?
Çok değil, yakın.
Tamam. Namcım da yem atıyor. Namcım, Budistler yem mi veriyor şeylere?
Hep, hep.
He?
Ben hep hep biliyorum.
Evet, hepsi biliyorsun. Bura ne? Bu ne şimdi?
Budist.
Bu da Budist.
Yok, şaman şaman.
Bu şaman, pardon. Bu şaman. Bunlar da işte yem atıyorlar. Ne yapıyorsa şaman. Bir şey dikiyorlar taş. Oraya yem veriyorlar diyor. Bu da şaman. Ne anlamı var anlamadım. Bez bağlıyor. Böyle her yere bez bağlıyorlar. 5-10 tane taş üste koyuyorlar. Oraya yem veriyorlar. Şaman işte. Bu da <laughs> bu ne? Namcım bu ne?
Şarkı söyle.
He?
Şarkı yazıyorum.
Şarkı yazıyorum.
Şarkı, ne yazıyor? Şarkı mı?
Ağaç, ağaç.
Ağacın hakkında anne ağaç varmış.
Anne var ya.
Büyük ağaç. Ulu ağaç. Onun tarihçesi herhalde, onun hikayesi var burada. Ha, burada daha ileride.
Gel kız. <laughs> Amine arkada kaldı.
Нүдэгэрээ ав хамт яа.
Çok mu daha? Kapatayım mı şeyi?
Yakın yakın.
Yakınmış, dur. Tamam, geldik. Geldik geldik.
20 kilometre.
Dur dur. Dur, ağaca geldik, ağaca geldik. Kutsal bir ağaç, ne merak ettim. Oo, geldik ağaçlarına. Çok enteresan bir yere geldik ya. Hı. Ağacın giriş yeri. Anne ağaç diyor. Anne ağaç ne demekse. Varsa hangisi şimdi anne ağaç hangisi? Ya her yere böyle paçavra bağlıyorlar. Ne anlam varsa. Bu renkler de birkaç renkleri var bunların özel. Ah, buraya kuşlar muşlar yem mem veriyorlar. Pastalar, börekler hepsi var burada. Süt vermişler. Yem dolu. Herkes yem getiriyor bu. Yiyemediği kadar yem var şeylerde. Heh, ağacı bulduk. İşte kutsal ağaç bu. Arkadaşlar bu. Bu kutsal ne? Niye kutsal? Bilmiyorum. Herkes buraya ziyarete geliyor. Şu uzaktan da bir bakalım buna. Şu çevresine bakalım.
500 sene önce.
500 sene. He.
Çok.
E olsun, ne olacak? Türkiye'de 2000 yıllık ağaç var. 1000 yıl var, 1500 var. Ha, bunların 500 yıllıkmış ağacı. Bunlar ağaç görmüşler. Gelsinler Toroslarda 2000 yıllık ağaç görsünler. Her yer güvercin. Güvercinler de. Burada kutsal bir şey var yine. Evet. Burada da yine herkes bir şey bağlıyor buraya, ne anlamı var? Bu 3-4 tane bunların rengi var bu. Sarı, kırmızı, mavi üzerine. Bayrakları da öyle. Ha, burada bir şey var yine. Bu da heykeli var. Heh. Böyle saygı gösteriyorlar Buda'ya. Ne anlam var bilmiyorum. Varsa kim bu?
Bunu hepsi patron.
Ha, buranın patronu ha. He, bu buranın patronuymuş.
Hepsi patron.
Buranın hepsi sahibiymiş. Ona saygı gösterdiler. İşte bu ağaç.
Büyük anne.
Büyük anne, tamam. Babuşka.
He bak.
Babuşka, tamam. Bunlar da Bu şekilde bizim diğer kardeş, amca, baba hepsi geliyorlar onlar da. Babaanne, babaannenin yengesi.
Хайр баруун чихэнд нь
Hepsi geliyor. Tamam. Evet.
Тэгээ баруун юунд нь
Amina, Amina. Bay bay yap. Bay bay yap hadi.
Тэмээтэй сайн өөх тэмээгээ.
İşte bu anneyi de gördük. Buralarda koymuş. İşte Budist, şaman birbirine karışıyor. Yani biri soruyorum. Biri diyor ki Budist, öbürü diyor ki şaman. Yani çok yakın. Yem veriyor, bilmem ne. İyice iç içe gelmişler ama işte bu törenleri, mörenleri farklı. Burayı bir kutsal yer, etrafını çevirmişler böyle. Bu ağacın hereyi burayı kutsamışlar. Kutsal bir yer. Gelip ziyaret edip gidiyorlar. Ne anlamı var bilmiyorum. Al bir daha görelim de kapatacağım.
Баруун мөр.
Ah bunları koymuşlar. Niye koyuyorlar? Ne oluyor bilmiyorum. Ama böyle çitle çevirmiş etrafı. Bu tam ortada bu ağaç var. Bu da anne işte. Ona saygı gösteriyorlar anneye de. Amine de öğreniyor şimdi anneye saygı göstermeyi. Bak onlar Budistler saygı gösteriyor anneye.
Баруун мөр өвдөнд мөрөг.
Yem veriyorlar anne ne yapacak bilmiyorum ki. Bak işte böyle. Bunların şeyi ibadetleri böyle.
Ой, чихина.
Bu Amina da öğreniyor. <laughs> Yakında o da başlar. He, şeker mi verdi?
Ганц идчихүүд.
Oradaki şekerleri alıyor Amina da yiyor.
Bye bye.
Tamam bay bay dedi. Hadi gidiyoruz. Yeter bugünlük bu kadar.
За ёо.
Hadi bay bay.
Evet.